Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün F C yirmi beş çıktı hocam. Biz gibi biz en son video son kez video çekmiştik. Demişti birkaç gün, bir, bir haftaya falan çıkar. Evet çıktı hocam. Gördüğünüz gibi F C yirmi beş. Bakalım hocam bu oyun nasıl olacak? yirmi üç çok güzeldi hocam. yirmi iki de bir o kadar güzeldi. yirmi dört hiç güzel değildi. Bakalım yirmi beş nasıl olacak hocam. Şöyle kapakta e, Jairzinho mu var? Carlos Alberto mu var? O saçı çok olan. Yan tarafta da herhalde bilmiyorum, yan taraftakinin ismini biliyordum kesin ama görünüşünü hatırlamıyorum. Şimdi bakalım F C yirmi beş nasılmış. Çok merak ediyorum hocam. Hesap gitmemiş mi? Normalde gidiyor hocam. yirmi ikide gitti, yirmi üçte gitti. Alamıyorum ki ben. Aldım. Aldık hocam. Sezon sonu ödülleri, yıl dönümü özel. Bu ne oğlum? F C yirmi dört çıkmadı mı? Paketlerimizi açalım hemen hocam. İnşallah güzel bir şeyler verir. Oy. Bu ne, ver, ne verdi? Madison, Lazerti. Güzel hocam. Sezon sonu ödülü. Dempsey verdi. Güzel. Parti yeni adlandır. İsim değiştirmedir herhalde. Yıl dönümü güncelleme hediyesi. Yüzüncü yıl dönümü hocam herhalde. Bu ne? Aga bu niye bu kadar ses var ya? Sesi çok yükseltmişiz. Bu ne? Neyse alak hocam. Günlük giriş paketi tamam. üç yüz bini verdi bize. Ee, şimdi buradan nasıl çıkacağız? Tamam. Oy. Tamam açarız baba bunda. Çarpıyı nereye koymuş ya? F C yirmi beş Hero verdi. Hero var hocam. Ama almayacağım Hero'yu. De geç geç. Maske almaymış. Bilmem neymiş geç.
Aga hadi çıksana ya. Evet sonunda girdik hocam ana menüye. Evet kadromuz daha değişmemiş. Bilmiyorum yirmi beş çıktı mı ya? O profil değişmiş. Bellingham falan. Ha, eskiden bir Vinicius vardı kapak. Haaland vardı kapakta. Ama artık Bellingham koymuşlar. Ben de görüyorum der ki yirmi beş çıktı mı? Hiç araştırmadım da direkt videosunu çekeyim dedim. Ama hocam neyse tamam tamam çık çık tamam istemiyorum. Neyse hocam biz bir el maç atalım ve bu videoyu bitirelim hocam. Çünkü çok bir şey değişmemiş ya. Oyna diyelim hemen. Ama dur bu formumuzu atalım. Bizim kalede kim vardı? Bakalım kalecimiz kimmiş hatırlamıyorum. Buralarda bir değişiklik yok. Ben inceleme yapmayı seviyorum hocam ama böyle çok takılmıyorum çoğu şeye. Evet baba Bellingham'a öğretiyor artık bize. Tamam güzel. Tamam öyle çok öğretmeliyor bize. Tamam hadi hadi. Tamam abi biliyorum biliyorum oluşturmayı biliyorum. Oluşturmayı biliyorum. İlla ki oluşturacak mıyız? Tamam. Şimdi devam. Biz en son Cristiano çıkarmıştık. Tamam Bellingham. Bu formumuzu alalım artık. Nerede baba bizim bu fon? Direkt kaleye koymuş. Kalecimizi ne yaptın lan? Ha, kalecimiz Bonu'ydu. Çöptü hocam ya. seksen sekiz ne? Ya, Wirtz'i alalım hocam ya. Wirtz çok iyidir. Tamam. Şimdi biz bir el karşı atak atalım hemen hocam. Division Rivals dedim. Teknik direktör biliyorum. Teknik direktör modu her zaman var. Her zaman var, her zaman. Yahu bak bu F C yirmi beşin bu, bu şeyini sevmiyorum ha. Tamam biliyorum. Tamam tamam. Karşı atak atıp gideceğim ya ben buradan. yirmi beş çıktı mı bilmiyorum. Hocam ben bu oyunu yirmi dört varsayıyorum ya. Bu ne? Bakacağım hocam bir internetten bakayım F C yirmi beş çıktı mı? Ha, bu arada adam gelmiş. Ben profil niye böyle la? Ben Inter yaptım. Benimki Inter değil mi? Neyse maçtan sonra profilimizi de değiştiririz. Ben Inter yapmıştım kral ya.
Evet hocam, başlamış maç. Bakmamışım hiç. Karşımızda hiç adamın özelliklerine de bakmadım ya. Evet. Attı bir tane. Ya aga çok kasıyor ya. Hala bu kasmayı düzeltmemişler. Attım, rahat attım bir tane. Hemen şöyle. Hocam bu ne biçim F C yirmi beş çıkmadı mı? Ya bu nasıl güncelleme? Aha. F C yirmi dörtte tek gelen güzel özellik budur ha. Böyle mor yapma. Dudak uçuklatandır nedir peste onu diyorlar. Hocam ben dört iki kaybettim ya. dört iki kaybettim ben. Kaç saniye var? otuz saniye var. otuz saniyede geçer miyim? Geçemem hocam ya. Ya ben ya ben uçuklatan vuruyorum. Niye böyle yapıyor ya? Cristiano ile şuradan şöyle bir füze. Ya vur. E direkt de geçme. Armua Martinez la, bende bu yoktu. Son yedi iki yenildim ya. Çok fena oynuyor. yedi üç bitti hocam maç. Kaybettim ya. Evet hocam, F C yirmi beş çıkmış hocam. Bu çıkmış. Nvidia falan atmış hocam. Çıkmış yani. Kaybettik maçı. Ya bu nasıl bir güncelleme? Bu nasıl bir güncelleme ya? Ya of of baksana ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, ileriki videolarda daha da detaylı inceleriz. Zaten çok oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.